Hoş geldin patron.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Böyle bugün de böyle değişik alalım dedik. Seni gerçek G350'den indirdik, EQS'e bindik.
İyi, çok güzel.
Hiç binmiş miydin daha önce?
Yok, hiç binmemiştim daha önce. Çok güzelmiş ya.
Ekran. Ha? Evet.
Çok güzelmiş.
Rol yapma.
Bu alan yok, bu alan da çok şeymiş, geniş.
<laughs> Evet. Şey alıyoruz ya, talep topluyoruz şimdi.
Biz EQXX'e çok bekliyoruz aslında.
<laughs>
Onu da gördük.
Kayıtlara geçsin bu.
Evet. Babam benim çok elektrikli araç sever.
Öyle mi?
O bayağı ilgileniyor. Ama tabii konsept gözüküyor şu anda. <laughs> Çıkacak mı bilmiyoruz.
<laughs> Peki bir tur atalım hem de biraz sohbet edelim neler yapıyoruz.
Kesinlikle.
Herkes bizden bir haberdar olsun. En son Cüneyt Özdemir'e çık.
Bunların da bu yastıklarına bayılıyorum ya.
Evet. <laughs> Aynı şeyi ben de demin söyledim. Evet, yola çıkabiliriz. Evet, bugün Berk Ündeğer, INFINIDIUM Yönetim Kurulu Başkanı, benim de patronum. Onunla beraberiz. Teknolojik bir iş yaptığı için öncelikle kendisi ne iş yaptığını anlatsın. Ben 3 toplantıda tam olarak anlayabilmiştim. Bakalım siz <laughs> 5 dakikada bunu anlayabilecek misiniz? Evet Berk Bey, sizi dinliyoruz.
Biz baştan uca mühendislik yapıyoruz. Yani aslında en kolay açıklayabileceğim şekli bu. Biz bir şeyin doğumundan en son olgunlaştırılmasına kadar her şeyi mühendisliğe döküyoruz. Ondan sonra oraya işte yazılım gerekiyorsa yazılım, dışarıdan ürün alloke edilmesi, konumlandırılması gerekiyorsa ürün konumlandırıyoruz. Bir şey üretilmesi gerekiyorsa o ihtiyaç için onu üretip hepsinin birbiriyle harmoni içinde konuştuğu bir ekosistem yaratıyoruz.
Hı hı.
Böylelikle de işte iş yerlerine veya kurumlara hem tasarruf sağlıyoruz hem daha yönetilebilir bir yapı, daha kurum standartlarının sürdürülebildiği bir yapıyı sağlıyoruz.
Hı hı.
Tabii bunun dışında çok fazla şey yapıyoruz. İşte gaz sayaçlarımız var, smart grid sistemlerimiz var, elektrik sayaçlarımız var.
Nereden sardınız bu işe peki? Yani hani ne bileyim çocukluktan beri teknolojiye merakınız mı vardı? Ne bileyim babanız mesela elektrikli araç seviyor dediniz. Onun mu merakı vardı? Ne bileyim. Hani teknoloji nasıl hayatınıza girdi bu kadar?
Valla ben çok işleyişlerle takıntılı bir insanım. İşleyişlerin düzgün işlememesi, onlara bir çözüm bulunması gibi şeyler, her şeyin çözümünü veya bir şeyin neden olduğunu çok araştıran, çok kafaya takan bir insanım.
Hı hı.
Böyle oldukça da diyorum ki yani işte şu niye iletişim sorunu var veya bunların niye kolaylıkla yapılmıyor, artık hangi çağdayız demeye başladığımda.
Hı. <laughs> Bu soruyu, bu lafı çok söyler bu arada.
Evet, aynen yani evet yani hala dumanla haberleşir gibi iş yapan insanlar var.
Hangi çağdayız biz diye. <laughs> Ama nelerle uğraşıyoruz vallahi. Bu çağdayız ama. <laughs>
Hani belki de işte eski jenerasyonların hala yönetimde olduğu yerlerde biraz bu rezistans olduğu için oluyor. Bu şirket de aslında ilk başta bizim İşte ortağı olduğumuz bir lojistik grubu var dünyada. Onun teknolojik çözümlerini yaparak başladı.
Adını söyleyebiliriz bence.
Tabii UPS firması.
Söyleyelim, evet. Hı hı. <laughs> Adını duymak için yaptım, evet.
<laughs> Ondan sonra
<laughs> Kimlerle çalışıyoruz görülsün, evet.
daha sonrasında işte şirket UPS her teknolojisini Amerika'ya taşımaya karar verdi.
Hı hı.
Kendi bünyesinde yapmaya karar verdi. Bu şirkette ondan sonra pasif kaldı.
Hı hı. Hı hı.
O pasife kaldıktan sonra ben devraldım. Dedim ki tamamen biz mühendisliğe döndürüyoruz. Ben kendi hayalimde olan işte bu çözümler vesaire artık çağa adapte etme mevzusunu burada uygulayacağım dedim.
Hı hı.
Çok şükür de yani iyi bir yol aldık.
Muvaffak da olduk diyorsun.
Muvaffak olduk. Aynen öyle.
<laughs> Peki, gelelim.
Aynen öyle. Daha da olacağız. Yani daha global oyuncu olma yolunda çok adımlar attık.
Hı hı.
Çok güzel işler aldık şimdi.
Hı hı.
Daha da alacağız.
İki tane de oğlunuz var. Şimdi yeni bebeğiniz de oldu. Onların da kısmetine.
Hadi inşallah yani <laughs> diyelim.
<laughs> Ben çok inanırım çocuk bebeğin çok kısmet getirdiğine. Onun için bende 3 tane var. Sonra neyse dedim ki bu kadar <laughs> kısmet yeter.
<laughs> Aynen aynen aynen. Yetişemiyoruz, yetişemiyoruz deyip.
<laughs> Peki elektrikli, ben size de bir tur kullandırmak istiyorum eğer siz de uygun görürseniz.
Tabii tabii tabii.
Peki mesela siz G350 kullanıyorsunuz günün sonunda.
Hı hı, hı hı.
O güçlü bir motor. Bu mesela daha sakin bir motor. Yani motor sesi yok neredeyse. Mesela siz bunun için ne düşünürsünüz? Hani motor sesi sizin için önemli midir, değil midir? Mesela neden elektrikli araç alırsınız veya işte sizi hoşunuza giden tarafları ne veya düşündürten tarafları ne?
Ya, yani benim için işlevi önemli açıkçası, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bu motor sesi çünkü zaten ya yok, motor sesini anime edebilirsiniz.
Bu petrol fiyatlarıyla o zaman zaten konu kapalı.
Hani o sesi çıkartabilir, bir hoparlörden çıkartabilir. Onlar kolay işler ama o motor gücünün hissiyatını istiyorsanız onu elektrikte hissedersiniz.
Hı hı.
Çünkü zaten elektrik yapısı itibariyle gecikmenin çok daha az olduğu, iletimin çok daha hızlı olduğu bir sistemdir.
Hı hı.
O yüzden zaten gazı, yani gazı dediğimiz işte gücü daha hızlı alır burada. Hızlanması daha efektiftir. O yüzden ben aslında elektrikli araçları çok seviyorum. Sevmediğim yanı ise bu kilometre korkusu veya işte uzun yol yapacağınız zaman aman nasıl şarj ederim?
Muhabbeti, evet. Hı hı.
Şimdi tabii supercharger yapısı daha Türkiye'de oluşmadı diye biliyoruz.
Evet, ne o sürede ne yapacağım? Hı hı.
Bir benzinliğe girip 15 dakikada şarj edip çıkma olayı yok.
Hı hı.
Hani buradan Ankara'ya gitsek bu araçla şimdi bu teknolojiyle yeter.
Evet. Yani belki bir kere şarj edersiniz.
Ama daha öncesinde yetmiyordu. Evet.
Belki bir kere yine bu Ege Bey'e soralım. Ne kadar bunun şeyi?
Menzili 770 kilometre.
Menzili? Menzili 770 kilometre. Ama hani klimadır, hızdır vesaire onlar düşürse de evet.
İşte aynen. Tabii hızlı kullanmıyoruz <laughs> diyelim.
Evet. <laughs> Hiç hızla alakamız yok.
Evet, evet.
Allah korusun. Kötü hiçbir alışkanlığımız yok.
Kesinlikle, kesinlikle <laughs> yani.
Evet. <laughs> Ramazan'da çektik bunları zaten.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Aynen.
Ay, evet ama bunu mesela ön paneli falan çok keyifli. Ben de şey dedim, ben bunu kullandım. Dedim ki ben bunun ekranına bakmaktan <laughs> yola adapte olamayabilirim diye.
Yani tabii bu ekranlar çok başarılı, görüntü olarak muazzamlar.
Ama çok başarılı.
Ben bu kadar şeye biraz mekanik arıyorum açıkçası.
Hı hı, hı hı.
Çünkü yola bakarken ben klimayı elimle açmak isteyen bir insanım.
Hı.
Hani evet.
Allah Allah.
Orada dokunmatik yani şimdi yollarda biraz zıplama oluyor, inme kalkma oluyor.
Hı hı.
Şimdi orada basarken elim titriyor. Aşağı basmak istediğimde yukarıya basmış oluyorum dokunmatikte.
Hı. Evet. İşte orada çocuklar ön plana geçecek. O bizim yaşlandığımızın küçük bir göstergesi <laughs> aslında.
Evet, evet.
Peki yeni dönemde neler yapmayı düşünüyor INFINIDIUM?
INFINIDIUM yeni dönemde çok güzel projelerimiz var bizim aslında.
Hı hı. Yaşasın.
Yani evet, evet.
İş çıktı bize yani.
Şehircilikte çok büyük adımlar atıyoruz.
Hı
Toplu taşıma yönetiminde çok ilgi görüyoruz.
hı. Hı.
Bu ödeme sistemlerimiz olsun, data toplama sistemlerimiz olsun. Buralarda özellikle kara kutu ve yeni ürettiğimiz endüstriyel bilgisayarımızla çok ilgi görmeye başladık.
Ay, süper.
Evet, son bir fuarımız vardı Amsterdam'da.
Evet, yeni geldiniz.
Orada çok ilgi topladık. Ona çok memnun olduk.
Hı hı. Peki mesela böyle bir işte sizi ne memnun eder? Atıyorum bir ihaleyi almak mı? Yarattığınız bir icadın kullanılıyor olması mı? Hani insan neyin keyfini yapar? Çünkü zannediyorum hani bizim burada sohbet ettiğimiz patronlarımızın da önemli isimlerin de para eşiği artık aşılmış durumda. Yani hani şu kadar para yaptım yaşasın falan, o eşik geçildi. Ondan sonra ne tatmin ediyor?
Tabii birlikte çalıştığınız insanların geliştiğini görüyorsunuz. Hayat standartlarının arttığını görüyorsunuz.
Hı hı.
Onlar bir kere çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Yani kendilerine bir şey kattığını, kendinizin kendinize bir şey kattığını veya işte benim açımdan sorduğunuzda ben merak ettiğim şeyleri ya da merakımı gıdıklayan şeyleri diyelim, ürüne dönüştürebiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hani yarın kalkıp ben aklıma bir şey geldiğinde arkadaşlar bunu Ar-Ge olarak çalışalım dediğimde yapabiliyoruz ve sonucunda bir şey üretebiliyoruz.
Hı hı.
Bu çok önemli bir şey benim için. Bir de hani ürünlerinizin ya da yaptığınız çözümlerin güzel şeyler olması. Yani bunların hepsi çocuğunuz gibi oluyor.
Evet, doğru.
Hani ama tabii satabileceğiniz <laughs> çocuklarınız diyelim yani. Hani aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> O kadar da malımıza aşık olmayalım.
Ama hepsi size gurur verici şeyler olmaya başlıyor. Ondan sonra onu nasıl geliştireyim, bunu nasıl geliştireyim demeye başlıyorsunuz. Geliştirme de işte zaten biz meraklı insanlar olduğumuz için o bizi ilgimizi çekiyor. Yani aha bunu nasıl geliştiririm? Aha şurada bir yeni teknoloji çıkmış, bunu nasıl adapte ederim?
Hı hı. Hayalinizde var mı mesela şu şirketi çok beğeniyorum dediğiniz, son soru da öyle olsun.
Valla aslında yani her yerden bir şeyleri toplamak. Yani
Hı hı.
Hani çağımızın şeylerinde belki bu şu an araçta rakip olacak bir firmanın mesela attığı adımlarda
Hı hı.
hani SpaceX diyelim mesela.
Hı hı.
Çığır açtı.
%100.
Çığır açtı yani hani bunu da doğru lokasyonda yaptı tabii ki de hani ülkesi doğru bir yerde. Güney'e baktığınızda Güney Afrikalı bir adam.
Hı hı.
Güney Afrika'da yapmadı, yapmayı denemedi bunu. Hani her zaman dediğim işte hayal kurmak güzel, hayalperest olmadan yapılırsa.
Evet. Doğru.
Benim de işte yani SpaceX gibi, tabii biz o alanda değiliz yani, biz roket üretmiyoruz ama o tarzda başarılar, yani çığır açıcı, disruptive dediğimiz oyun değiştiren şeyleri yapma hayalim var.
Hı hı.
İşte o yolda da gideceğiz. Yani şu anki ürün gamlarımız kendi alanlarında niş olabilir ama tabii belli alanlara hitap eden. Ama oyunu değiştirmek için yapacağımız şeyler arka planda bizde saklı şu anda.
İyi. Hadi bakalım. O zaman bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir tur size arabayı vereceğim.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım sevecek misiniz?
Tamam.
İlk defa kullanacaksınız değil mi EQS'i?
EQS'i ilk defa kullanacağım.
Tamam, süper. O zaman hadi deneyelim.
Hadi deneyelim.